Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Selam. Nasıl durayım ben şöyle sizin yanınızda durayım? Selamlar, iyi misiniz? Merhaba. Beğendiniz mi burayı? Evet. Buraya annelerinizle babalarınızla gelin, arkadaşlarınızla gelin, tamam mı? Evet, Ahmet Akın size en yakın. Tamam. İşte, ne yapıyorsun? İyi misin? Otur otur. Daha önce biliyorsunuz kütüphanemiz hayata geçirilmişti. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu kütüphanenin yapılmasında emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten Balıkesir'imiz için çok önemli bir hizmeti kazandırdılar. Ben kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bazı değişiklikleri hayata geçirdik ihtiyaca göre. O da şu, kültürel mirasımızı geleceğe taşıyacak, gençlere ışık açacak bir yol açmak için mücadele ediyoruz. Kitaplara neredeyse dokunmanın yasak olduğu, ödünç alma hakkının olmadığı, uluslararası şartlara da tam uygun olmayan bir kütüphane halindeydi. Yani baktığım zaman ilk geldim buraya bir müze gibi, sanki kitap müzesi gibiydi. Ancak ben şunu arzu ettim. Herkesin özgürce girebildiği, istediği kitapları alabildiği, özgürce girip çıktığı, bilgisini paylaştığı ve keyifli zaman geçirdiği bir mekan olmasını istedim. Aynı zamanda çocuklarımızın, evlatlarımızın çalışma ortamına ihtiyacı var. Yani masaya, sandalyeye, bilgisayarlara gittikleri zaman bir çalışma ortamlarının eksikliğini gördük ve burayı daha önce olanın 4 misline arttırarak çalışılabilir noktaya getirdik. Yani şimdi evlatlarımız gelecek, buradaki imkanlardan yararlanacaklar. Hem de daha fazla çalışma ortamıyla burada hem keyifli kütüphanemizden yararlanacaklar. Atatürk'ün emanetine sahip çıkan bir memlekettir Balıkesir. Cumhuriyete sahip çıkan Kuvayi Milliye'nin ilk kurşununun ve son kurşunun atıldığı yerdir. Teknoloji, çocuk edebiyatına kadar çok spesifik oranda hazırlanılan bir koleksiyonla kütüphanemizi buluşturmuş olduk. Balıkesir Millet Kütüphanesi ve Ülkü Adatepe Çocuk Kütüphanesi'ni de hayata geçirerek çocuklarımıza da yeni bir kütüphane kazandırmış olduk. Bilgiye erişim özgürlüktür, eğitim gelecektir, kültür kimliğimizdir. Bir şehrin kütüphanesi yoksa geleceğinin de olmadığını da biliyoruz. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözünü kendimize rehber edindik. Yenilenen kütüphanemizin Balıkesir'imize ve tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii burada bunu keserken buraya hizmet eden, bunun olmasına yol gösteren tüm önceki dönemdeki arkadaşlarımı da buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Buradaki kurdelemizi de yeni yaptığımız çocuk kütüphanesi adına kesiyoruz. Herkesin emeğine sağlık. Hadi bakalım. Buraya artık gelirsiniz. Burada masalı anlatacaklar size, değil mi? Masal köşesi vardı, değil mi? İyi, hadi bakalım.